Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Sait Miraç kanalına herkes hoş geldi. Arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Bugün ee, iki video çektim. Bu da ik- ikinci. Şimdi arkadaşlar ee, ben annemi üzdüm. Ondan sonra bir hocaya gittim. Bu olay şimdi yani bugün oldu. Evet, bugün oldu. Parkta ee, gittim. Dedim hocaya, hocam dedim, ben dedim annemi üzdüm. Ne yapabilirim? Yok, e, önceden şöyle yaptım, parka gittim. Yanında Nevzat da var. Birlikte gül topluyoruz. Evet, gül topluyoruz. Şuralarda, şuralarda bir yerde de diken var, dört beş tane böyle çıkmaz daha. Neyse. Ondan sonra da baktık bu hoca. Ben dedim bir hocaya sorayım yani. Nasıl, ne olur, ne olur diye böyle böyle şey yaptım. Hoca Allahu Ekber, Allahu Ekber demiş. Şöyle şöyle de yapmış. Namaz kılıyordu derken beni gördü. Ondan sonra yaptı ve beni yanına çağırdı. Ne oldu oğlum dedim. Ben dedim hocam dedim, ben dedim annemi üzdüm. Ne yapabilirim? Hoca baktı baktı böyle bir. Sen adın ne oğlum dedi. Ben Muhammed Said hocam dedim. Hoca böyle dedi, çok iyi bir adın varmış oğlum. Ama bak dedi. Ben dedi benim dedi e, ben annemi çok üzüyordum. Bayağı bildiğim yani böyle gebertiyordum annem bayağı yani bab, bayağı bir üzüyordum dedi. Ve burada e, şey oldu ondan sonra işte anlattı, ne bileyim böyle yani bir gün böyle bayağı büyümüş. Annesi ne nefesi mi bırakmış, ne nefes alamamış mı, öyle bir şey. Ondan sonra tamam dedim. Hocam ondan sonra hoca dedi Muhammed Said dedi, bak dedi, annen ve babana veya diğerlerine, büyüklerine saygılı ol. Ama en çok da annene ol dedi. Arkadaşlar bunu unutmayın. Annenize babanıza saygılı olun. Bay bay. Herkese görüşürüz. Unutmayın. Annenizi sakın ama sakın ama sakın üzmeyin. Görüşürüz.